Bugün arkadaşlar transformatörü ölçeceğiz. Transformatörler elektromanyetik endüksiyon yolu ile frekansı değiştirmeden gerilimi yükselten ve düşüren hareketli parçası olmayan elektrik makinelerine denir. Bir fazlı ve üç fazlı olmak üzere imal edilirler. Biz bir fazlı bir transformatörün uçlarını ölçeceğiz. Transformatörün arkadaşlar iki tane sargısı var. Primer sargı ve sekonder sargı olmak üzere. Primer sargıdan biz 220 volt vereceğiz. Sekonder sargıdan ölçüm yapacağız. 12 volt ölçtüğümüzü göreceğiz. Bu durumda arkadaşlar 220 voltu 12 volta düşürmüş olacağız. Dolayısıyla bu transformatör düşüren transformatör olacak. Biz daha sonra buradan 12 volt vereceğiz sekonderden ve buradan 220 volt aldığımızı göreceğiz. Yani 12 voltu 220'ye yükselten bir trafo yapacağız. Biz burada arkadaşlar aynı trafoyu kullanacağız. Yani şu trafomuzu baktığımız zaman bakın şurada 220 voltluk giriş uçlarımız var. Biz buradan 220 volt vereceğiz. Buradaki prizimizden ve şu çıkışımızdan arkadaşlar bakın çıkışımızdan 12 volt ölçmüş olacağız. Daha sonra arkadaşlar bu uçlarımızdan 12 volt vereceğiz. Şuradaki güç kaynağımızdan, AC güç kaynağımızdan buradan 12 volt vereceğiz. Ve şuradan 220 volt aldığımızı göreceğiz. Deneyimiz bu şekliyle tamamlanacak arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ölçü aletimizi hatırlayalım. Alternatif akımda çalıştığımız için bakın dalga işareti var. Volt V demek. Voltta ölçeceğiz. Ve gerilimimiz 220'nin üzerinde 500 volt kademesinde ölçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan 220 volt vereceğiz. Yani şuradan. Uçlarımız burada arkadaşlar. Bakın şu uçlarımızı takıyoruz prizimize. Diğer ucumuzu da takıyoruz prizimize. Transformatörümüzün çıkışına baktığımız zaman bakın şuradan ölçü aletini şöyle gösterecek olursam size bakın 12 volt aldık. Yani 220'yi gösterelim arkadaşlar. Bakın 220 volt girişimiz, 233 volt şu an şebekemiz. 233 volt giriyor. Çıkışımıza bakıyoruz. Bakın 13 volta düşürmüş oluyor bizim gerilimimizi. Şimdi arkadaşlar uçlarımızı çıkartıyoruz. Yükselten şekline dönüştüreceğiz biz bunu. Bu sefer şuradaki uçlardan buradan 12 volt vereceğiz. Bakın şuradan 12 voltumuzu veriyoruz arkadaşlar.
Şu an 12 voltumuzu verdik. Görelim 12 voltumuz geliyor mu diye. Bakın ölçü aletimize bakalım. Bakın şu an 12 voltumuz var. Bakın ölçü aletimizde şu an 12 volt var. Çıkışlarımız şurada arkadaşlar. Bakın boşta. Şimdi biz bu çıkışları şuradan ölçeceğiz. 12 volt giriyor. 220 volt çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Bakın şu an tutuyorum, bakın 210 volt. Bizim trafomuzda 210 volt. Yani biraz kaybımız var. O da bobinler üzerine gittiği için şu an yükselten trafo yaptık. Yani 12 volt girdi, 220 volt çıktı arkadaşlar. Bu şekliyle transformatörümüzü yükselten ve düşüren bir trafo olarak yaptık. Biz bu farklı gerilim elde edebilir miyiz? Farklı gerilim elde edemeyiz arkadaşlar. Çünkü bunlar sarılırken ona göre sarıldığı için biz buradan 220 veririz, 12 alabiliriz veya buradan 12 veririz, 220 volt alabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğümüz gibi bir fazlı ve 3 fazlı, 3 fazla 380 vereceğiz arkadaşlar. Bunun yapılmış dönüştürme oranına göre de çıkışını ölçebiliriz. Transformatör deneyi bu şekilde arkadaşlar.